Arkadaşlar bugün sizlerle mod tanıtımı yapıyoruz. Bak şimdi bu ne? Bilemezsiniz çünkü ben biliyorum. Ah. Şaka, Allah elli tane açtım. Neyse zaten ben size anlatırım. Hemen şuradan bir hayvan alalım mesela. Bir sürü mod olduğu için.
Ne zaman gitmeyi düşünüyorsunuz?
Sohbet ediyoruz.
Yo, bitti.
Öyle. Hayırdır? Şuradan hangi şeyi alacak? Bence T-Rex mi alsak, kaplumbağa ve T-Rex. Bunları evcilleştirmek için şu gerekiyor. Bir dakika. Hangisi, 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 hangisi buradaki? Bu. Burada işte takmalar makmalar var. Şunu takacağım ben. Bak şimdi bunu koydum. Bunu da koydum. Bak şimdi bunları şey yapabiliyorum. Evcilleştirebiliyorum.
Sen misin?
Evet işte bunları evcilleştirebiliyorsunuz. Böyle otur kalk otur kalk, bak ne kadar tatlı.
Evet.
Ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı. Konuşan kaplumbağa neyse.
Çok tatlı.
Bak şimdi şuna bak.
Sunayla. Sunayla.
Oo bak kalp çıkardı.
Allah Allah.
Gidiyoruz mu?
Oo bak şapka taktım.
Tuvalete gidiyoruz.
Bir daha dur dur sana bir şey diyeceğim.
Evet bak şimdi bak bunu taktım, bunu takacağım. Bunun kafası var. Kafası şimşek.
Aa, çok şaşırdım.
Neyse. Neyse. Bak konuşmayın. Neyse. Bunu koyalım. Lan etrafından bir şey çıkması gerekmiyor muydu? Heh şöyle. Bir dakika. Bunu ayarlamamız lazım. Kırıl. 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 Ya. Şimdi böyle yaptık. Bakın etrafında bir şey çıktı. Ben de bilmiyorum ne çıktı. Bak şimdi ben şimdi bunun size bir özelliğini göstereyim. Böyle. Böyle. Bak böyle aldınız elinize. Tamam mı? Ne yapayım? Aldık. Neyse. Şöyle aldık.
Suna babanın telefonu Redmi mi?
Açtık.
Yok.
Of.
Kimin?
Redmi de olabilir.
On.
Bilmiyorum.
Bir baksana şurada tuvaletteydi siyah.
Açtık.
Siyah.
Şimdi ee, ne yapacağım?
Onu ben de bilmiyorum. Normalde bana şey yani. Bak.
Tuvalette mi?
Şöyle şeyler yapabiliyoruz. Bir dakika şöyle. Şöyle bak. Bunu değiştirebiliyoruz. Ama ne aldığını bilmiyorum. Çok bekleme. Geç. Bunları atabiliriz artık. Bu modu geçtik zaten. Bu modu geçtik artık. Şimdi sırada hangi mod var? Bu modu da geçtik. En son ben time modunu çekeceğim arkadaşlar. En son. Bunu da geçtik. Tamam. Sonra da geçtik. Şimdi güvercin. Güvercin modunu ben tek anlamıyorum. O yüzden bunu yapmayacağım. Şimdi oradan Ben on moduna atlayalım hemen. Hayır. Ben bir durdurup geliyorum. Evet, devam ediyoruz videoya. Ka- geriden kaldığı gibi.
Öldüm Hüseyin, Hüseyin.
Şimdi bak burada.
Ne ölecek Hüseyin? Öldüm Hüseyin, öldüm Hüseyin. Ne ölecek Hüseyin?
Evet işte arkadaşlar, bunu Ben on moduyla bunu alamıyoruz. Bizim illa gelip buradan bunu kendimiz almamız lazım. Ama nasıl? Böyle o. Birazcık şey alalım. Bak bunu üstümüze giyebiliyoruz.
Aferin. Aferin.
Aa, bir dakika, Ben on oldum. O uzaylı Ben on. Yeşil. Onu ben sana atmadım mı? Neyse. Önce hangi şeyden başlayalım? Önce güncelleme. Po. Baba. Evet, şimdi güncellemeyle başladık arkadaşlar. Şöyle inelim inelim inelim. İnelim inelim. İnelim, çıkalım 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 çıkalım. Oh.
Çıkalım, çıkalım.
Evet. Sports also X, Sports Vasek.
Sesler kaldı aklımızda.
Doktor Headbus Eagle, very good. Dere doktor very good.
Aman Allah.
Vilgax. Önce Vilgax'le savaşalım. Vilgax. Evet bakalım. Güncelleme verse Vilgax. Bakalım ne olacak.
Bakalım. Bakalım ne olacak?
Şimdi Vilgax'i koyuyorum.
Bakalım hayat bize ne gösterecek?
O o o o o o. Yavaş. Sen gel. Oo, çok hızlı geliyor, çok hızlı. Ho ho. Çok güçlü, çok güçlü Vilgax, Vilgax çok güçlü.
Vilgax çok güçlü arkadaşlar.
Ah! Ah! Ölüyorum. Bırak. Öldüm ya. Al işte al.
Arkadaşlar bir de kanalın adını söyleyeyim, izlersiniz. Hüseyin Turku. Ne vuruyorsun?
Oo. Neyse. Vilgax öldü. Şimdi birazdan dört kol versus Vilgax yapacağım. dört kol versus Vilgax. Oğlum gelme, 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 daha dönüşmedim. Heh. Şimdi gelebilirsin. Ha, oğlum ben de zıplayabiliyorum. Lan ne oldu? Heh? Heh? Ne oldu? Ne oldu? Ee, pardon abi. Ben gidiyorum. Kaçırız abi ben. Abi özür dilerim abi abi. Bu benim amına X'imi kontrol edebiliyor ya. Bu nasıl bir güç adam? Git slime. Bak seninle de uğraşmayayım bir de. Hım, daha dört kolu tanıtamadım bile. Var ya bak çıldıracağım ha. Şimdi şöyle o. Hadi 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 hadi. Tavuğa bak. Arkaya inek yalama yapmış.
Hadi dört kol tanıt.
Böyle girelim dört kola. Oo bak normalde.
Oo.
Bak normalde şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bak şimdi. Şimdi bak şöyle bir özelliği var.
İkisini gideceğim.
Evet bak şöyle bir özelliği var. Bak şu toprağı kırınca mesela. Ee, niye olmadı? Olsana. Burada olmamız lazım. Heh. Bak oldu. Oo, katman kayasını kırdım. Bak şimdi işte. Altımızı kırdım. Ölüyor.